Selamlar. Biliyorum tepki çekeceğimi ama biraz agresif olmakta fayda olabilir. Osmanlı yıkılıp kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulabileceğine de inanmıyordu. İngilizlerin, Fransızların, Yunanlıların, İtalyanların onlara karşı zafer elde edemeyeceğimizi kimse düşünmüyordu ama biz şimdi bağımsız bir ülke olduk. Minnetle anıyoruz bütün kahramanları. Şimdi de bir devrim yapabiliriz. Tabii ki biliyorum. Kimisi diyecek bisiklet zinciri çok pahalı. Kimisi diyecek bisiklet pahalı. Kimisi diyecek kıyafetler pahalı. Oysa ki hiçbir şey pahalı değil. Yazık günah. Yani nereden nereye gitmek istiyorsunuz? Çeşme'ye mi? Buralardan Çeşme'ye mi? Hemen Ege Parkı'nı oradan, Bostanlı'dan, Karşıyaka'dan, Havaş'a binin havalimanına ya da İzban'la. Oradan Çeşme Havaşı'na binin, hop Çeşme'desiniz. Üçkuyulara geçin. Oradan minibüse binin, Çeşme'desiniz. Taksi tutun, Çeşme'ye gidin. En azından toplu ulaşım. Bak, gürültüsüz bir yaşam. Bu arabalar burada ne yazık ki vergi ödemek zorundalar zamanı geldiğinde. Durdukları yerde bile birisi gelip zarar verebilir. Şu sessizlik, şu huzur, şu temiz hava. Yok efendim şöyle, yok efendim zorunluluk. Hiçbir şey zorunluluk değildir. Hiçbir şey. Hiçbir şey zorunluluk değildir. Eğer insanda biraz olsun akıl, vicdan, merhamet varsa bunları zaten artık bunlar olmayacak. Toplu ulaşım. Çünkü dünya ekonomisi batıyor. Daha da batacak. Bu firmalar üretim yapamayacak. Yapsa bile bunları satın alabilecek insanlar olmayacak muhtemelen. Böyle parklarda, bahçelerde sessiz, sakin yaşayacağız. Artık evler bile eskisi kadar büyük olmak zorunda değil. Eskisi gibi dedelerimiz gibi, anne babalarımız gibi büyük evlerde yaşamak zorunda değil değiliz. Çünkü kimse artık evde yaşamıyor. Eskiden akşam namazı olduğunda hava kararırdı, herkes eve gitmek zorundaydı ve aileler kalabalıktı. Şimdi artık her yerde her şey var. Tek gerekli olan ufak bir yatacak yer, su, ki onu da bulmak zorlaşacak zaten.
İşte bütün bisiklet yolları. Buradan bisiklet severlere söylüyorum. İşte bütün bisiklet yollarımız artık dört artı dört sekiz şerit. Bir de sahilde var dokuz şerit. Arabalarsa çok çok zorunluluk olmadığı takdirde sadece sadece ve sadece gereksizlik. Yani ben bisikletimi en son zincirini ne zaman değiştirdim hatırlamıyorum. Herhalde dört sene önceydi. Sadece ayda bir kere yağlıyorum. Yağmur zaten bedavadan yıkıyor. Otopark ücreti vermiyorum. Her yere her şekil gidiyorum. Yurt dışına gittiğimde bisiklet, katlanır bisikletimi katlıyorum. Pegasus'a, Türk Hava Yolları'na, diğer hava yolları zaten kolaylıklar yapıyorlar. Hiç o banta bile atmadan, yani kendi elleriyle hem bisikleti alırken hem verirken yurt dışında sadece paketlemeniz ve tekerini söndürmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken sadece bu. Yani insanlar diyor ki bisikletin de masrafı var. Nasıl olabilir? İnanılır, inanılır gibi değil. Bisikletin masrafı sabahleyin işte en, kullandığı enerji sabah yediğim kahvaltı. Peynir, zeytin, çay, kahve. Sadece bu. Şuraya bakar mısın? Gerek var mıydı bu kadar gereksiz yapılara, bu kadar enerji kullanımına? Hep böyle bir özentiyle her şey. Yani şu opera binası bile yani ne kadar bizi <laughs> yansıtıyor. İlla ki batıya dönmek demek sadece onları taklit etmek, onların arabalarını kullanmak, onlar gibi yaşamak demek değildir ki. Kütüphanelere kimse gitmez. Sanat sadece belli bir kesim için yapılır. Bütün bu cihazlar, bütün bu inşaatlar, hep bütün bunlar hep yurt dışından gelir. Ha diyeceksiniz ki bu bir ekonomi. Ekonomi şöyle. Mesela düşünsün bir araba e, tamir yapan bir abimiz diyecek ki ben işimi kaybedeceğim. Ben de diyorum ki ya abi işini kaybetmeyeceksin. Sen senin maaşına indirime gideceğiz. Sana ayda bin lira vereceğim. Ama o bin lirayla çok güzel bir hayat yaşayacaksın. Rahat, huzurlu, mutlu bir hayat yaşayacaksın. Sağlıklı bir hayat yaşayacaksın. Çocuklarını hastalanmayacak. Sen, eşin daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşayacaksın.
İnsanlar İzmir gibi bir yerden Çeşme gibi yine İzmir'in sahil kasabası olan bir yere otobanla gitmek zorunda kalmayacak. Hiç gerek yok ki. Dünyada eşi benzeri yok. İzmir'den Çeşme'ye doksan kilometrelik bir yer otoban. Ne kadar bir zorunluluk olabilirdi ki? Düşünsenize bir tren. Yani yüz kilometreyle gitse bir saatte. Kaç kişi öldü, kaç kişi yaralandı o yollarda. İyi bir araba binmenin de bir anlamı yok. Çünkü sadece şoförlük yapıyorsunuz. Zevk sefaysa o zevk sefayı, o zevk sefa yüzünden bir sürü insan hayatını kaybetti. Bir sürü insan hastanelere düştü. Bir sürü insan mutsuz oldu. Şimdi böyle bir yaşam. Diyecek bir şey yok. Artık büyük evlerde oturmak da bana göre bir dünyaya haksızlık, gezegene, bisiklete binmemek de aynı öyle. Her şey o kadar basit ve kolay ki. Hayır, hani diyordunuz öyle olmaz, böyle olmaz, bunlar çıktılar, bu hayalciler. İşte bakın bu hayal değil, bu gerçek. Şu anda iki gün. E ya yarın bu yedi gün olduğunda ne olacak? Ya bir ay, ya iki ay. Bunlardan gelen ekonominin bir anlamı yok. Buradan gelen ekonomi, buradaki benzinci abiler, işte tamiratçı abiler, bunları satan distribütörler. Ya siz sadece çalışıyorsunuz ve çalıştığınızda emekli oluyorsunuz ama bir güzel bir hayat yaşamıyorsunuz ki. Bir Norveç'te, bir İskandinav ülkesindeki bir adam gibi yaşamıyorsunuz. O zaman ne anlamı var ki? Yazık değil mi? Güvenlik. Güvenlik gerekli olur tabii. Çünkü toplumda ekonomik dengeler yerinde değilse her zaman güvenlik sorunu açığa çıkar. yüzde yüz olarak hayatım bambaşka bir yöne gitti. Bisik-, arabamı satıp bisiklete döndükten sonra. Kesinlikle. Kişilik, insanın kişiliği, yapısı, düşünce tarzı bile değişiyor ve çoğu insanla artık muhatap dahi olmak istemiyorsunuz. Sadece şu rüzgarı Ciğerlerinize çekmek ve şu toplu ulaşımın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü toplu ulaşımda bisikletinizi taşıyabiliyorsunuz. Her zaman, her şekilde. Daha büyük saygınlık görüyorsunuz. Tabii saygınlık duyulması gereken insanlardan. Herkesten değil. Bir B M W'da oturan bekar bir abinin bir kız bulması, bir evlenmek için zordur. Ama bisikletle her yerde, her şekilde insanlarla tanışıyorsunuz.